Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere internet üzerinden bedava Bitcoin kazanabileceğiniz ve diğer altcoin'lerden de kazanç sağlayabileceğiniz bir web siteden bahsedeceğiz. Linki açıklama kısmında olacaktır. Linke tıkladıktan sonra arkadaşlar basit bir e-mail ve şifre kombinasyonuyla hesaplarınızı oluşturup sizler de bedava Bitcoin ve altcoin'ler üzerinden kazanç sağlama şansını elde etmiş olacaksınız. Linke tıkladığınız karşınıza böyle bir ekran geldi. Ekran üzerinde de görebileceğiniz gibi arkadaşlar sizler burada bulunan birbirinden farklı Bitcoin ve diğer altcoin'ler dahil olmak üzere mesela Litecoin, Bitcoin Cash, Dogecoin ve Dashcoin gibi, Tron gibi arkadaşlar para birimleri, kripto para birimleri üzerinden bedava kazançlar sağlayabileceksiniz. Yapacağınız çok basit görevler var. Bunlar reklam izlemekler olacaktır. Basit linklere tıklamak olacaktır. Ve yapacağınız arkadaşlar kazançları kendi cüzdan hesaplarınıza çekebilirsiniz. İsterseniz de arkadaşlar cüzdan hesaplarınız yerine bir borsaya çekip oradan da satış yapıp kendi kazançlarınızı T L çevirip kendi banka hesaplarınıza aktarabilirsiniz. Bunun için de kullanabileceğiniz bu borsa linkini de ikinci link olarak açıklama kısmına bırakmış olacağım. Oradan da arkadaşlar hesaplarınızı oluşturup satışları yapıp kazançlarınızı T L olarak banka hesaplarınıza geçirebilirsiniz. Gelelim web siteye. Hesaplarınızı oluşturmak için arkadaşlar burada Join Free butonuna tıkladınız. E-mail ve şifre kombinasyonuna girip hesaplarınızı oluşturdunuz. Daha sonra arkadaşlar login kısmından gelecek ekran üzerinden e-mail ve şifre kombinasyonunuza girip hesaplarınıza giriş sağlayabilirsiniz. Ve hesabınıza giriş yaptıktan sonra karşınıza böyle bir tane ekran gelecektir. Sol tarafta arkadaşlar kazançlarınızı elde edebileceğiniz farklı alanlar var. Mesela View Ads kısmına girdiğinizde arkadaşlar sizler karşınıza gelecek farklı sekmelerdeki reklamlara tıklayarak belli sürelerde bekleyerek bir miktar arkadaşlar Bitcoin'in alt birimi olan Bitcoin Satoshi'lerinden kazanç elde edebileceksiniz. Mesela buna tıkladığınızda hani açılacak olan ekranı yaklaşık olarak içeride yazıyor zaten. altmış saniye arkadaşlar aktif olarak tutabilirseniz geri sayım başlayacaktır. Reklamı görmek zorunda değilsiniz. Arkada açık kalabilir. Sizler kendi işlerinizi yapabilirsiniz. Ama unutmayın, reklamları kapatamazsınız. Kapatırsanız gider arkadaşlar. Buradan Bitcoin'leri elde edip sizler de kazançlarınızı arttırabilirsiniz. Offers kısmı var arkadaşlar. Buradan da genelde sizler anket doldurarak, uygulama indirerek, indirdiğiniz uygulamalarda belli levellere kadar oyunları oynayarak veyahut oy, hani oyun uygulamaları indirerek bu oyunları oynayarak sizler de kazanç sağlayabilirsiniz. Burada arkadaşlar birçok sekmeyi sizler de kendiniz deneyebilirsiniz. Türkiye için arkadaşlar Theorem Reach gibi, mesela Polish gibi arkadaşlar buradaki sekmelerde bulunan anket sağlayıcıları yüksek oranlarda ödemeler yapıyor. Diğerlerini de sizler de kendiniz deneyebilirsiniz. Farklı anket doldurma olsun, oyun indirme olsun, uygulama indirme olsun, bunlardan kazanç elde etme şansınız olacaktır.
Gelelim bir de musluk kısmına. Faucet kısmından arkadaşlar sizler gün içerisinde yarım saatte, bir saatte bir giriş yaptığınızda buradan hani çevirmeniz gereken bir buton olacaktır. Bu butona tıkladıktan sonra arkadaşlar claim butonlarına tıkladıktan sonra sizler de buradan arkadaşlar küçük miktarlarda da olsa yine kripto para birimleri üzerinden kazanç elde etmiş olacaksınız. Gelelim kazançları elde ettiniz ve hesaplarınızda birikti. Peki bunları nasıl çekeceksiniz? Zaten dashboard kısmına geldiğinizde arkadaşlar toplam kazançlarınız sizin karşınıza Bitcoin satoshisi olarak çıkacaktır. Her yüz milyon Bitcoin satoshisi arkadaşlar bir Bitcoin'e eşittir. Bunu da tekrardan hatırlatmış olalım. Gelelim arkadaşlar çekim kısmına. Çekim kısmına girebilmeniz için bakın burada withdraw butonu var. Yani dashboard'a geldiniz, withdraw butonuna tıkladınız. Tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir tane ekran gelecektir. Burada arkadaşlar çekim yapmak istediğiniz kripto para birimini kendiniz seçebilirsiniz. Mesela Bitcoin üzerinden, Payeer üzerinden, Dogecoin üzerinden çekimler sağlayabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bunu kapatalım. Mesela Bitcoin'i hem kullanıp hem Bitcoin'in kendi network üzerinden de veyahut arkadaşlar Faucet Pay gibi hani küçük para birimleri üzerinden ödeme yapan farklı servisler var. İsterseniz bu kısımları daha sonra kendimiz de video içerisinde sizlere anlatabiliriz. Farklı videolar içerisinde. Ama onları da kullanıp arkadaşlar düşük miktarları çekebilirsiniz. Gelelim Bitcoin'e. Mesela Bitcoin üzerinden çekim yapmak istemiyorsanız farklı bir altcoin arkadaşlar profil kısmından kendi cüzdanlarınızı tanıttıktan sonra bakın cüzdan adresiniz olacaktır. Cüzdan adresinizi alıp bu profil kısmından arkadaşlar hesaplarınızı tanıttıktan sonra burada bulunan miktarları, mesela hesabımızda üç bin yüz kırk yedi Satoshi varmış. Biz Dogecoin üzerinden ödeme almak istiyoruz ve hesabımızda bulunan profil kısmında tanımlı olan Dogecoin cüzdan hesabımızda bu arkadaşlar. Buradaki toplam Satoshi miktarı on beş nokta otuz beş Dogecoin'e denk geliyor. Yapmanız gereken çok basit bir adım var. Confirm butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar tekrardan onay butonuna tıklamanız olacak. Ve bu şekilde gördüğünüz on beş nokta otuz beş bit, e, Dogecoin arkadaşlar çekim yaptık ve cüzdanlarımıza göndermek üzere hesabımıza alındı. History kısmına geldiğinizde arkadaşlar mesela General Withdrawals kısmına gelelim. Bakalım bugüne kadar bizler neler çekebilmişiz. Bakın arkadaşlar seksen, on altı, on altı, on bir, yirmi iki, yirmi dokuz, beş, dört, on. Bakın kaç tane sayfa var. Mesela beşinci sayfaya gelelim. Bakın bir dönem mesela Bitcoin çekmişiz. Bakın bin yedi yüz doksan altı Dogecoin arkadaşlar. Böyle çekimler yaptığımız günlerde olmuş. Bugüne kadar arkadaşlar yıllardır hiçbir sıkıntı oluşmadan buradaki yaptığımız kazançları kendi cüzdanlarımıza aktardık. iki bin yirmi yılından beri ödüyor. Bakın unutmayın, hiçbir yatırım yapmadan buradan Bitcoin ve altcoin'ler üzerinden kazanç elde edebiliyorsunuz. Ve iki bin yirmi üç yılındayız arkadaşlar. Yani üç yıldır hiçbir sıkıntı yapmadan bizim yaptığımız bütün çekimler cüzdanlarımıza ulaştı. Umarım sizler de en çok kazananlardan bir tanesi olursunuz. Basit adımlar, reklamları tıklayıp buradaki anketleri tamamlayıp veyahut da arkadaşlar hani anket kısımları unutmayın, offers kısmında Uygulamaları indirip basit görevler veriyorlar. Bunları tamamlayıp sizler de buradan bedava Bitcoin veya altcoin'ler üzerinden Ethereum, Litecoin, Dogecoin, Tron olmak üzere, Dogecoin olmak üzere kazançlar elde edebilirsiniz. Buna benzer videolardan yararlanmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yayınladığımız videolardan haberdar olmak için arkadaşlar oradaki zil butonunu da aktif hale getirmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.